Eski yönetici ve Beşiktaş Teknik Direktörü Sergen Yalçın'ın kankası olarak bilinen Candaş Tolga Işık'ın canlı yayında İngiliz santrfor ile ilgili söyledikleri camiada soğuk duş etkisi yarattı. Abraham, çift çaprazdan ameliyat olmuş. Üçüncüyü riske atmıyor, yüzde yüzünü hiçbir zaman vermeyecek. Abraham, A S Roma'da oynarken iki bin yirmi iki ila yirmi üç sezonunun Spezia ile oynanan son maçında sol diz ön çapraz bağından sakatlandı. İl Tempo'ya göre Abraham o maçta sakatlamasaydı, kırk milyon sterlin karşılığında Aston Villa'ya transfer olarak Premier Lig'e dönecekti. Ayak bileği sakatlıkları daha sıkıntılı, buraya kadar sıkıntı yok, olmasında. Anca Işık'ın bahsettiği gibi Abraham'ın çapraz bağından geçirdiği bir operasyon yok. Belki ayak bileğinde sıkıntı olduğunu söylese çok daha dikkat çekici olabilirdi. Çünkü hem Chelsea'den ayrıldığı son dönemde hem de A S Roma'ya transfer olduğu ilk dönemde ayak bileği sakatlığı yüzünden çok sıkıntı yaşadı. yirmi dört bölü yirmi beş uyluk problemi bir Mayıs iki bin yirmi beş yedi Mayıs iki bin yirmi beş yedi gün yirmi dört bölü yirmi beş omuz sakatlığı on dokuz Ekim iki bin yirmi dört bir Kasım iki bin yirmi dört on dört gün yirmi dört bölü yirmi beş karın kas sakatlığı on yedi Temmuz iki bin yirmi dört bir Ağustos iki bin yirmi dört on altı gün yirmi üç bölü yirmi dört dinlendirme otuz Mart iki bin yirmi dört altı Nisan iki bin yirmi dört sekiz gün yirmi iki bölü yirmi üç çapraz bağ sakatlığı beş Haziran iki bin yirmi üç on altı Mart iki bin yirmi dört iki yüz seksen altı gün yirmi iki bölü yirmi üç omuz sakatlığı on üç Nisan iki bin yirmi üç on altı Nisan iki bin yirmi üç dört gün yirmi iki bölü yirmi üç göz yaralanması on dokuz Şubat iki bin yirmi üç yirmi üç Şubat iki bin yirmi üç beş gün yirmi iki bölü yirmi üç kas problemleri yirmi dokuz Ocak iki bin yirmi üç otuz bir Ocak iki bin yirmi üç üç gün yirmi iki bölü yirmi üç omuz sakatlığı dört Eylül iki bin yirmi iki dokuz Eylül iki bin yirmi iki altı gün yirmi bir bölü yirmi iki ayak bileği sakatlığı yirmi iki Aralık iki bin yirmi bir beş Ocak iki bin yirmi iki on beş gün yirmi bir bölü yirmi iki ayak bileğinde darbe on iki Ekim iki bin yirmi bir on yedi Ekim iki bin yirmi bir altı gün yirmi bölü yirmi bir bilek sakatlığı yirmi bir Şubat iki bin yirmi bir beş Nisan iki bin yirmi bir kırk dört gün on dokuz bölü yirmi ayak bileği sakatlığı yirmi altı Şubat iki bin yirmi altı Haziran iki bin yirmi yüz iki gün on dokuz bölü yirmi darbe iki Şubat iki bin yirmi yirmi bir Şubat iki bin yirmi iki sıfır gün.